Arkadaşlar bugün slime yapacağız.
Slime yapacağız.
Arkadaşlar bugün sizinle kura çekmeli bir slime challenge yapıyoruz. Tüm ailecek bir slime challenge'da sizinle beraberiz. Buradaki gördüğünüz kağıtları çekiyoruz. İçindeki hangi renkler çıkarsa onları alıyoruz.
Arkadaşlar kendimizi perişan ettik. Sizler için gene bir sürü malzeme hazırladık. Bir renk çıkarsa önümüze koyacağız, tamam mı?
Evet.
<laughs>
İlk sen başlasın.
Herkes çeksin hadi. Soldan sağa gidiyoruz babacığım. Bir tane de ben çekeyim. Bu da benim. Buyurunuz. Buyurunuz. Evet, ilk, ilk çekilişimizde neler çıktı bakalım.
Ben de turuncu.
Turuncu.
Ben de Dali. Dali'mi aldım.
Turuncu.
Hatta kutumu, kutumun içerisine koydum.
Mavi, mavi, mavi çıktı.
Pembe.
Bunu ya gel.
Güzel.
Tamam.
Buyurunuz efendim.
Arkadaşlar kendime güveniyorum.
Güzel güzel çekelim. Öyle parmağımız takılmaz. <laughs>
Ee, kendime güveniyorum.
Ama bende iki tane çıktı.
İki tane çıktı.
Aa, yine pembe.
Ben de, bana da pembe.
Mavi.
Aa, ikimize de pembe.
Hayır.
Pembe.
Dayı.
Al bunu sen.
Bir tane daha çıktı, tamam.
Jeli.
Deren, Deren al.
Oo, derine de duş jeli.
Deren al.
Mavi slime. Slime yapacağız.
<laughs> Üçüncü çekilişler geliyor efendim.
Bakalım. En alttan çekelim.
Çek bakalım dayıcım.
Ay.
Vallahi çok heyecanlıyım ya.
Ben bir tane çekeyim. Hangisini çekeyim şöyle? Şu gözüme güzel göründü.
Bu da benim gözüme güzel görünüyor. Şampuan. Verin bakayım benim şampuanımı o zaman ben.
Ben de mavi slime çıktı.
Şampuan.
Evet, al ata sen.
Grisi.
Yeşil slime. Aynı derinle ikimizin aynı çıktı. Çak dayıcım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bana da şampuan çıktı gördüğünüz gibi. Çok güzel yeşil yeşil.
Tamam teyze.
Sarı çıktı.
<laughs> Dördüncü çekilişler geliyor. Malzemelerimiz azalıyor arkadaşlar yavaş yavaş.
Allah'ım amin. Lütfen bana bir sim çıksın.
Evet.
Evet, bana tıraş köpüğü çıktı.
Bana sarı istiyorum. Sarı,
Al
Tıraş köpüğünü
sarı,
canım tıraş köpüğünü.
alıyorum.
sarı.
Slime da Ata'ya çıktı. Anne.
Arkadaşlar slime çıktı.
Mavi. Bana da krem çıktı.
Krem yok.
Krem.
<laughs> Son çekilişler, malzemelerimiz yavaş yavaş tükendi.
Aa.
Herkes çekiyor arkadaşlar.
Evet, bana pembe çıktı.
Heh.
Yeşil. Top, top süsleme.
Bana da yeşil.
Yeşil verelim sana.
Açıyoruz.
Arkadaşlar şu an başlıyoruz slime'a. Herkes malzemeleriyle. Bakalım en güzel slime kimin olacak?
En güzel slime yapan kazanıyor. İki kişi yaparsa beraber, beraber gidiyoruz.
En güzeli ben yapacağım.
Ama seninki güzel olabilir ha. Top,
En güzel benim olacak.
Hayır, en güzeli benim olacak.
top süsleme var ya. Kendini çekme.
En son tıraş köpüğünü sıkıyoruz.
Ha.
Bakalım nasıl bir slime çıkacak.
Ama çok slime.
Göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi sadece dalin koyacağım.
Arkadaşlar ben bitirdim tabağımı ve çok güzel görünüyor. Kendime güveniyorum. Arkadaşlar.
Renklerim çok güzel.
Geçtim mi?
Benim rengim daha güzel.
Şansıma güveniyorum.
Karıştıracağım.
Çok güzel bir renk çıksın.
Şimdi karıştırıyoruz. Çilekli milkshake oldu benimki.
Şey koydu. Öbürü koydu.
Arkadaşlar benimki böyle bir renk oldu. Yeşile yakın ama git, karıştırdıkça da yeşile, yeşile dönmeye başladı.
Benim çok güzel oldu.
Mercimek çorbasına benzer.
Benimki. <laughs>
Brokoli çorbası mercimek değil de.
Benimki hiçbir şeye benzemedi.
Çilek reçeli oldu canım. Çilek reçeli kaynatıyorum. Bugün akşam çilek reçeli, çilekli bir şey,
Bugün akşam çilek reçeline buyurun.
Süper, süper.
tarhana çorbası içiyorum.
Arkadaşlar şimdi tabii ki borakslarımızı atacağız.
Müzik koyalım arkasına. Hepimizi Abi hepimiz karıştırıyoruz abla.
Soldan sağa, soldan sağa, sağdan sola. Soldan sağa, sağdan sola. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Benim oldu. Bak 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 bak.
<laughs>
İlk slime'ı ben yaptım.
Aa.
Oley. Kim yemek ister? Maraş dondurması var. Çilekli çilekli. <laughs>
Bak bak benim boncuklarıma bak, boncuklarıma.
Ben de boncuk istiyorum.
Ne kadar güzel bak.
Eline yapışmıyor mu teyze?
Ay.
Oo, o zaman seninkinin kıvamı tam ha.
Derin.
Boraks atma.
Derin olmadı. Derin çile çekiyor şu an.
Ay.
Derin.
Tabii de oldurmaya çalışıyor.
Rezalet.
Bakın arkadaşlar boncuklu ve tam kıvamı tutmak üzere şu an.
Oo.
Bakın şöyle gösterelim.
Harika. Boncuklu olması çok güzel olmuş.
Evet, özellikle boncuklarına ben de bayıldım. Birazdan bitmiş haliyle size paraşüt yapacağız arkadaşlar.
Biraz da susam katsan.
<laughs> Gene olur, bir şey olmaz. Üzülmeyin.
Hoppa.
Oho!
Oho!
Bir.
Çok güzel.
Oho!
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 Harika.
Oho! Oldu.
Aferin.
Bravo.
Süper, süper, aferin.
Hadi.
Olmadı.
Aha teyzeminki açılıyor.
Kalp, kalp, kalp. Kalp, kalp, kalp. Taş, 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 taş.
Aç lan.
Oo!
At hadi. At.
Aferin, aferin, aferin.
Aç abla.
Ata. Açamıyorum.
Açılmadı mı senin?
Ha.
Oo!
Hadi bir daha gel.
Oldu.
Elime bak.
Hop.
Hoppa.
Oo, güzel oldu.
Oluyor, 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 oluyor.
Oo, küçük oldu, dur.
Oho!
Süper.
Ha.
Süper.
Oo.
Oho!
Oo.
Oho!
Oo.
Süper.
Bir daha. Bir, iki, üç. Oho! Gördün mü?
Oho!
Resim de çek, resim de çek.
Harika.
Yeter. Bir, iki, üç.
Güzel.
Bir, iki, üç. İşte slime böyle olur.
Bitti. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve yorum atmayı.
Ayşe harikaydı.
Ve videomuzu beğenmeyi.
Ve yorum atmayı.
Bitti.
Hadi. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.